Selam arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar Avrupa'da yeni gelen haritada, Livik haritasında betası geldi. Daha tam sürümü gelmedi arkadaşlar. Daha üzerinde oynanacak. Hemen Livik'te rank kasacağız. Bakalım artı nasıl veriyor. 2x2 bir harita, ufak yani. Ufak bir harita. Bakalım göreceğiz. Hem yeni silah falan deneriz. Hemen bakalım. Şöyle arkadaşlarımızın sesini kısalım. Arkadaşlar bakalım toplam kaç kişi oluyor? Hemen ya ben bu haritayı bir iki defa oynadım arkadaşlar geleli beri. Arabayı falan bulamadım mesela. Araba zor çıkıyor galiba. Çok da zaten öyle ortaya ortaya atladım, bir silahları falan denedim. Şimdi bir de sizinle deneyeceğiz. Ya bilmiyorum yani şu an artı nasıl veriyor. Ben genelde Avrupa'da yapmadım o denediğim bundan 1-2 maç önceki denediklerimi. Ama bakalım göreceğiz. Şimdi Avrupa'dayız. Artı kaç verecek ona bakalım. Gençler ne yapıyorsunuz? Oyunun nihai kalitesini temsil etmesi. Biliyoruz biliyoruz. PUBG Mobile beta sürümü. Arkadaşlar bu beta sürümü oyunun tam bir şeyidir kankam be. Ben tek takılıyorum. YouTube'a video çekiyorum ama istersen gel. Nereye atlayalım? Arkadaşlar hiç yani nereye atlasak diye bakıyorum da. Abi burada dikkatimi çeken şuraya bir atlayalım ya. Shipyard diyor. Hemen bir atlayalım. Nasıl bir yere? Tokatçı da bizimle geliyor. Gelsin bakalım. Abi hemen bir atlayalım arkadaşlar. Hem haritayı... Lan nereye gidiyoruz? Hop. Hem de rank kasıyoruz şu an. Bakalım rank kasacağız. Ondan kalabalık yere atlamıyorum. Normalde şurası bootcamp gibi arkadaşlar. Bootcamp gibi düşünün ya da Pochinki gibi düşünün. Aa, burayı DAX'a benzetmişler. Yani çok da benzememiş de biraz benzemiş. Kankam in bakalım, şu arkamıza bakalım gelenimiz. Aa, ikisi de beni takip ediyor. Hemen şöyle bakalım ya, benim ümidim var. Kankam hadi çık çık. Gençler hızlı ya. Yani burayı arkadaşlar, buraya bu arada ilk defa geliyorum yani. Ne oldu lan? Kankam dur ya, adam geldi zannettim. Sen de ha. Bakalım. Yeni silah lazım bize ya. Yeni silah bulursak iyi olur. Hem yeni silah denemiş oluruz. Hemen şu 556'yı alalım, lazım olur. Lan oğlum lan lan. Lan oğlum be. Ha, şu 3x'i alacağım. Hemen şu Scar'ı alacağım.
Kankam o uzun şarjörü alırım ya. Birazdan büyük ihtimalle şeyi atarız. Arkadaşlar bakalım göreceğiz. Tarzan abiniz. Bu ne lan? Namlu kuyruğu hafif makineli. Allah Allah, ne işe yarıyor lan bu? Sekmesini azaltmış gibi. Hemen arkadaşlar şöyle. Ya bilmiyorum yani şimdi artı kaç verecek? Yani ben de merak içindeyim arkadaşlar. Hemen şöyle. Bot falan var mı onu da bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. Bakacağız, göreceğiz. Bot falan var mı? Bot geliyor mu? Kankam bunu alırım. Bunu zaten ben Evo alanında denemiştim ama. Ah, girdik. Aynen. Mermiyi bu biraz yavaş değiştiriyordu. Önce de söylediğim gibi. Ama seri bir silah arkadaşlar. Hemen ya yeni silahlardan hiç görmedim. Bakın burası iyi gibi arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte tartıyorum şu an. Ya bakın 37 kişi kaldı. Artı kaç verecek onu çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle 2x2 bir harita olduğu için, küçük harita olduğu için eğer kalabalık yere atlayıp hemen ölürseniz bence büyük ihtimalle çok fazla eksi verecek. Harita küçük olduğundan nasıl hayatta kalamıyorsun diyecek oyun. Bakalım göreceğiz. Oyunu şu an tartıyoruz. Haritayı tartıyoruz bir. Ha, DP de varmış arkadaşlar. Hayret. DP normalde sadece Erangel'da var. Miramar'da yok. Sanhok'ta yok. Burada var bak mesela. Weekend'de de yok. Abi al ya. Şeyi bulamadık bari. Bunu kullanalım. Mermimiz çok olsun. Şöyle sıktık bakalım bir. Arkadaşlar hiçbir şey yok burada ya. Gidelim, yeni silah bulmaya çalıştım. Livik var mı? Livik var mı? Livik nereden çıktı ya? Yeni gelen araba. Onun ismi Livik zaten galiba. Ya bu haritayla hiçbir şeyim yok arkadaşlar yani. Ben de sizinle birlikte görüyorum. Abi şeyi de drop shot da arkadaşlar değişmiş. Onu ayarlardan nasıl yapıldığını isterseniz gösterebilirim. Kankam boşver loot'u ya. Bizim kardeşlerimiz çatışıyor. Geliyor Tarzan abiniz. Abi şu çantadaki fazlalıkları atsam.
Kankam geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Burada arkadaşlar bayrak da gözükmüyor. Öldürdüğünüz adamın bayrağı gözükmüyor. O enerjiyle hapı severim. Severim. Ver abi, ver abi. 556'yı da ver. Abi şuradan. Ben de buradan gideyim. Onlar o tarafta. Ama onlar nerede? Şelaleden uçarız ya. Şelaleden gidiliyor mu? Hızı. Kankam bak beni tırsıtma. Film oluruz. Kanka onlar nerede be? Hadi bakalım şelaleden bir uçalım. Arkadaşlar önce nereye atladık? Gördünüz değil mi? Shipyard'a atladık. Allah Metin! Lan düştü mü? Oğlum bura nasıl bir yer? Hocam siz beni nereye getirdiniz ya? Abi nereye getirdiniz beni ya? Hani hocam bu şelaleye girilmiyor mu ya? Lo alan geldi. Alanı hocam şelale. Aa girdi ya. La ben niye giremedim? Bak sinir oldum ha. Aha. Aha. Allah Metin. Ne yaptın kanka? Kanka ne yapıyorsun? Kanka hadi gidelim gel, boş ver burayı ya. Şelale bize göre değil abi. Boğuluruz mu oluruz. Akıntıya kapılır gideriz. Bize göre değil. Kankam sen ne yapıyorsun ya? Ben gidiyorum abi. Abi hadi. Bakalım artık kaç alacağız arkadaşlar bakın. Ben Shipyard'a atladım. Eğer Shipyard'da gördüğünüz kimse gelmedi. Bence güzel bir yer. Vallahi 3 kişi de gittik. Loot'ta yani güzel çıktı. Abi şu arabayı bulalım ya. Bir de arabaya binelim. Nasıl bir şeymiş bu? Kankam binmiyorum işte. Kankam ben şuraya gireceğim.
Enemies ahead!
Gel sen de gel benimle. Abi şuraya girelim bakalım. Kankam onu alırım ya. Thank you. Abi enerjimizi içelim ya. Full olsun. Arkadaşlar enerjinizin full olması. Lan ses mi geldi? Bana mı öyle geldi? Ya bizimkiler sıkıyor ya. Kankam bakıyorum. Hı. Abi yeni silahı bulamadım ya. Bana yeni silah lazım kankam ya. Var mı yeni silah? M416'yı da alırım. Kankam şöyle yapalım. Ben 2x'e karşıyım. Tamam. Tamam kankam.
Kankam onu alırım ya. Ver onu. Sis bombası ne adı? Yanaklık ne alaka kankam? Yanaklığı bırak. Şöyle bakıyorum. Abi bot yok gibi arkadaşlar ya sanki. Burada bot yok. Bot olmadığından galiba. Evet, bot olmadığından 60 kişi oluyor. M762 de var arkadaşlar bu arada gördüğünüz. Kankam size nereden sıkıyorlar ya? 14 kişi kaldı arkadaşlar. Tamam kankam, öldürdüler bizimkiler. Abi hemen bir karşıya geçelim. Arkadaşlar bence güzel. Alan da çabuk daralıyor. Dikkatinizi çekti mi? Ya onu alan geçsin bizi bir geç kankam. Ne kadar can yiyor ona bakacağım. Çok mu yiyor? Yani onu bile görün arkadaşlar. Bakalım ne kadar can yiyor. Arkadaşlar canı evet bir tık, yani normalde yani evet bir tık hızlı yiyor. Çok değil ama bir tık. Bir tık abi. Kankam şunu alırım. Enerji iyidir. Şurada bir kit gördüm. O kiti de alabilir miyim kankam? Thank you, thank you. Bakalım bir alanda kalacağız. Ya abi. Ah be, buldum. Abi hemen at bunu, at bunu. Ver bana oradan 556. Yok mu hocam 556 ya? Abi buna da tutamak falan takılıyor. Arkadaşlar tutamaksız bile sekmiyor bu silah. Bu silah çok can yakar. Bu silah var ya, adamı çok fena yakar arkadaşlar. Bakalım artık kaç alacağız. Daha hiç işimiz yok lan. 8 kişi kaldı. La bu nasıl bir maç? Hadi bakayım. Büyük ihtimalle bu arkadaşlar bu maç. Abi işaret. Aha Livik. Aha Livik. Lan patlatmayın tekerleğini, film oluruz ha. Bak film oluruz, takipçilerime göstereceğim ben onu. Patlatma. Oo, sana bir şey diyeyim mi? Zehir zehir arkadaşlar. Bak dokunduğum an hareket ediyor. Oğlum. Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Lan söverdim de. Şunların sesi açık mı? Şimdi bir şey derdim de. Hay ırzı kırıklar. Ad döller.
Tekerleklere bak.
Battı mı lan araba size? He?
La oğlum niye molotof atıyorsun? Niye arabayı patlatıyorsun?
Enemies ahead.
Sıkıntılı mısın evladım?
Aynen sıkıntılıyız.
Farkındayım kardeşim. Allah ailene sabır versin. Şurada adam var. Sesi kapatacağım diye. Nereye gitti lan o? Abi şurada bir yer. Arkadaş. Ne oldu oğlum? Ha, ne oldu? Lan oğlum var ya. Ya kardeşim. Derdin ne acaba? Derdin. Oo, tozmoz çıkıyor lan. Arkadaşlar bu haritanın beta hali ise bu lan oğlum bak benim ayarlarımla oynamayın. Liyakatımı yerim yine de siz. Ah be.
Excellent work.
Aferin size. Aferin size.
Enemies ahead.
Aferin size. Lan size hiçbir şey demiyorum ya. Lan ne manyak adamlarsınız lan siz. Ha, o da gidecek, o da gidecek. Can nasıl yiyor? Bunlar da öldü. İzle. Bak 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 bak. Lan adam önünde lan. Lan adam önünde lan. Lan adam önünde. Önünde adam kanka. Önünde adam. Gözünü seveyim önünde. Ha helal, birinci de olduk arkadaşlar. Ya döllere sinirimden oynayamadım ya. Şuna MVP'lik verir miydim ben? Vermezdim. Hemen acaba lan benim leşimi yazdı mı ki acaba? Artı 11 verdi. Kaç dakika hayatta kalmışız arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bir leşimiz var. Falan filan. Şöyle 12 dakikada artı 11 taç kademesindeyim ben. Taç 4 mü? Bence iyi arkadaşlar ya. Bu harita oynanır ya. Şöyle düşünüyorum. Taç. Yok pardon, taç ne oluyor bu? 4 mü oluyor? 5 mi oluyor? Ya 5 oluyor galiba. Taç 5'teyim şu an. Bence güzel. Yani güzel artı 11 verdi. Bir leşle. Birinci de olduk. Güzel bence. Arkadaşlar bu harita oynanır.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu harita oynanır. Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Livik'te daha çok rank kasma videosu gelsin diyorsanız. Livik hoşuma gitti. 12 dakikada maç bitiyor. Birinci olduk. Artı 11. Çok iyi. Leşim de bir yani. Leş 3-4 olsa arkadaşlar bence daha da fazla verir. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum.